Gaziantep Büyükşehir Belediyesi KIRTASİYE MALZEMESİ ALIMI İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 6 tane istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Temel Kırtasiye Kitap Oyuncak İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Büyük Beşe Kitap Kırtasiye Ticaret Limited Şirketi. 3. Gençlik Pazarı Kağıtçılık Kırtasiyecilik ve Ticaret Limited Şirketi. 4. Mersin Piramit Dağıtım Kırtasiye Medikal Temizlik Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 5. Zeki Kırtasiye Ticaret Anonim Şirketi. 6. Alırken Kazan E-Ticaret Danışmanlık İnşaat Madencilik Tarım Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. İlk sırada Temel Kırtasiye'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. İhalelerimiz kısımlardan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. Birinci kısım için teklifi 923.587 lira 50 kuruş. İkinci kısım için teklifi 174.527 lira 50 kuruş olmak üzere toplam 1.098.115 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklerin teklifini açacağız. Büyük Beşe Kitap Kırtasiye teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 868.747 lira 50 kuruş. İkinci kısım için teklifi 179.360 TL olmak üzere toplam 1.048.107 lira 50 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Numune verilecektir şeklinde bilgi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü isteklerin teklifini açacağız. Gençlik Pazarı Kağıtçılık. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 867.250 TL. İkinci kısım için teklifi 172.837 lira 50 kuruş olmak üzere 1.040.087 lira 50 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var. Tutar da yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Katalog veya fotoğraf mevcuttur şeklinde beyan var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü isteklinin teklifini açacağız. Mersin Piramit. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 889.400 TL. İkinci kısım için teklifi 224.778 lira 50 kuruş olmak üzere 1.114.178 lira 50 kuruş teklifine uygun diyoruz. Teminatı var. Kontrol ediyoruz. Tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü isteklinin teklifini açacağız. Zeki Kırtasiye. Pardon, beşinci isteklinin <clears throat> teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 885.120 TL. <clears throat> İkinci kısım için teklifi 199.880 TL olmak üzere 1.085.000 TL. <clears throat> Teklifine uygun diyoruz. <clears throat> Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Diğer belge olarak imza sirküleri, vekil imza beyannamesi, iş bitirme belgesi, TSE belgesi sunulmuş. Ürünlere ilişkin olarak da marka model belirtilmiş. Her bir kısma ilişkin. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi 6. son isteklinin teklifini açacağız. Alırken kazan teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 866.445 TL. İkinci kısım için teklifi 321.375 TL olmak üzere toplam 1.187.820 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutar yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Unibol.com.tr ve Edin.com.tr'ye ikinci kısımla ilgili. Birinci kısımla ilgili de Zarfsan.com.tr, Tekinergroup.com.tr adreslerinden katalog ve fotoğraf bilgilerine bakılabileceği belirtilmiş. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemize teklif veren tüm isteklerin teklifleri başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var yok yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. Birinci kısım 960.041 lira 67 kuruş. İkinci kısım 222.366 lira 25 kuruş. Teşekkürler.